Sevgili öğrenciler merhaba. Sorumuz düzgün doğrusal hareket yapmakta olan bir cisim ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Düzgün doğrusal hareket neydi? Doğrusal bir yörüngede cismin eşit zaman aralıklarında eşit miktarda yol alması, yani sabit hızla hareket yapmasıyla yapmış olduğu harekete biz düzgün doğrusal hareket diyorduk. bir. Hareket yönü değişmez. Evet, hareket yönü değişmez. Tek bir yönde, yani doğrusal bir yörüngede tek bir yönde hareket yapmış oluyor. Doğru. Eşit zaman aralıklarında eşit miktarda yollar alır. O da doğru arkadaşlar. Sabit ivmeyle hızlanır. Bir kere hızlanma diye bir durum söz konusu değil. Sabit hızla gitmiş oluyor arkadaşlar. Sabit ivme, ivmenin olması demek hızda bir değişimin olması anlamına gelecek. Bir kere doğrusal bir yörüngede hareket ettiği için e, yönü değişmiyor. Ayrıyeten hızının da büyüklüğü değişmediği için, yani ivmesiz bir hareket yapıyor. O zaman sabit ivmeyle hızlanır ifadesi yanlıştır. Cevabımız bir ve iki, B seçeneği doğrudur. Birbirlerine paralel raylarda hareket eden iki lokomotifin arasındaki uzaklık yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde sorulmuş. Paralel yollarda hareket edecekler. Değişmiyorsa lokomotifler aynı yönde hareket eder. Eğer lokomotifler aynı yönde, aynı hız büyüklüğüyle hareket ederse birbirlerine göre arkadaşlar uzaklıkları değişmez. O halde bu ifademiz doğru. Artıyorsa lokomotifler zıt yönde hareket etmektedir. Şimdi artıyorsa lokomotifler zıt yönde hareket ediyor olabilir. Bakın sağa doğru V hızıyla giderken diğeri de sağa doğru V hızıyla gidiyorsa aralarındaki mesafe artıyor. Peki aynı yönde gidebilirler mi? Evet, birinin hız değeri diğerinin hız değerinden büyük olursa arkadaşlar, mesela birisi iki V hızıyla gidiyor, diğeri de V hızıyla gidiyorsa iki V ile giden V ile gidenden uzaklaşmış olur. Yani aralarındaki uzaklık artıyorsa lokomotifler zıt yönde hareket etmek zorunda değil. Zıt yönde hareket ettiği durumda var, aynı yönde hareket ettiği durumda var. O halde buna kesinlikle doğrudur diyemem. Azalıyorsa lokomotifler aynı yönde hareket etmektedir. Şimdi aynı yönde hareket etse, aralarındaki mesafe azalsa, mesela birisi geride olsa, diğeri ileride olsa, geride olanın hızı büyük, ileride olanın da hızı küçük olsa arkadan gelen öndekine yaklaşmış olur. Aradaki mesafe, uzaklık azalmış olur. E, zıt yönde hareket ediyor da olabilir mi arkadaşlar? Zıt yönde hareket etseler, bakın diyelim bu V hızıyla, bu da V hızıyla buna doğru yaklaşsa aralarındaki mesafede azalma da gerçekleşebiliyor. Yani o zaman aralarındaki uzaklık azalıyorsa lokomotifler aynı yönde de gidebilir, zıt yönde de gidebilir. Onun için de ikisi de olabildiğinden dolayı kesinlikle bu ifade doğrudur diyemem. Cevabımız bundan dolayı A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.
Yukarıdaki verilen niceliklerden hangileri düzgün doğrusal hareket yapmakta olan cisme ait olabilir? Düzgün doğrusal hareket neydi? Bir cismin doğrusal bir yörüngede eşit zaman aralıklarında eşit miktarda yol alması da, yani sabit hızla hareket etmesiyle yapmış olduğu hareketi diyorduk. O zaman hızının büyüklüğü iki metre bölü saniyedir. Olabilir mi? Olabilir. Değişmeyecek şekilde hareket ederse olur. İvmesinin büyüklüğü. İvmesi olmuyor arkadaşlar. Çünkü düzgün doğrusal hareket sabit hızlı hareket hızının büyüklüğünde, hızında bir değişme olmayacak. Onun için de ivmesinin büyüklüğü iki metre bölü saniye karedir. Yanlış. yirmi metre yirmi saniye içerisinde yer değiştirmesinin büyüklüğü elli metredir diyor. Şimdi yirmi saniyede arkadaşlar elli metre yol alabilmesi için hayli iki buçuk metre bölü saniye hızla, sabit hızla düzgün doğrusal hareket yapıyor olabilir. O halde arkadaşlar aldığı yol x eşittir v çarpı t denklemiyle bulunuyordu. Sabit süratle hareket ettiğinde veya hızla hareket ettiğinde, düzgün doğrusal hareket yaptığında o zaman elli metre yolu yirmi saniyede alabilmesi için iki buçuk metre bölü saniyelik bir hız büyüklüğüne, sabit hız büyüklüğüne sahip olabilir. Onun için bu da olabilir. Olabilir diye sorulduğundan dolayı bir ve üç, yani cevap C seçeneği olmalı. Yukarıda verilen konum zaman tablolarından hangileri düzgün doğrusal hareket yapmakta olan bir cisme ait olabilir şeklinde sorulmuş. Düzgün doğrusal hareket bir cismin doğrusal bir yörüngede eşit zaman aralıkta eşit miktarda yol almasıyla, yani sabit hızla hareket etmesiyle yapmış olduğu hareket ediyoruz. O halde arkadaşlar bakıyoruz. Eşit zaman aralıklarında eşit miktarda yollar alacak. Bakın birinci aralıkta üç metre, sonra üç metre, sonra üç metre, sonra üç metre. Yani bu bir düzgün doğrusal harekettir. Yine eşit zaman aralıklarına bakıyoruz arkadaşlar. Birinci aralıkta iki metre, ikinci aralıkta iki metre, üçüncü aralıkta iki metre, dördüncü aralıkta yine iki metre. Yine bu da arkadaşlar düzgün doğrusal hareket yapmış. Eşit zaman aralıklarında eşit miktarda yol alacaktı. Bakın bir metre, burada iki metre, burada üç metre, burada dört metre. Eşit zaman aralıkta aldığı yol artıyor. Yani bu hızlanan bir hareket yapmış olmaz. Cevap bir ve iki, D seçeneği doğrudur. Doğrusal bir yörüngede hareket etmekte olan K L M araçlarına ait konum zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre sıfır T zaman aralığında yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. bir. K'nın hızı L'nin x'inden büyüktür. Bakın konum zaman grafiğinin eğimi bize hızı veriyor. O halde bakın bunların konumlarına baktığımızda sıfırdan başlamış, buna x'ten başlamış, buna iki x'ten başlamış ve üç x konumlarına eşit sürede gelmişler. O zaman K x kadar yolu t sürede aldığı için hızına v dersem L iki x kadar yolu t sürede almış iki v, M de üç x kadar yolu t sürede aldığı için üç v diyeceğim. Demek ki eğimi büyük olanın hız büyüklüğü fazla. Konum zaman grafiğinin eğimi hızı veriyordu. Buna göre K'nın hızı L'nin x'ten büyüktür bilgisi yanlış. K'nın hızı L'nin x'ten küçük arkadaşlar, bir yanlış.
M'nin yer değiştirmesi L'nin x'inden büyüktür. Evet, M'nin yer değiştirmesine bakın sıfırdan başlamış üç x'e gelmiş. L'nin yer değiştirmesi de x'ten başlamış üç x'e gelmiş. Yani M üç x kadar, L ise iki x kadar yer değiştirmiş. O halde ikinci yargımız doğru. M'nin yer değiştirmesi L'den büyük. L'nin ivmesi K'nın x'inden büyüktür. Bakın burada bir kere doğrusal yolda konumları düzgün olarak arttığı için cisimler sabit süratle hareket ediyorlar. İvmeli hareket yapmıyorlar. Yani grafiğin eğimi sabit. E, eğime baktığımızda üç türlü farklı eğim var. Aslında dört türlü eğim var. Bunların hepsini tek tek göstermiş olalım. Bakın şöyle dört farklı eğim var arkadaşlar. Birinci eğimimiz eğim sabit diyoruz. iki eğim artar, üç eğim azalır, dört eğim sıfır. E bir de tanımsız var ama tanımsız olduğu için onu anlatmamıza gerek yok. Buna eğimi sabit olan bir grafik, buna eğimi artan bir grafik, buna eğimi azalan bir grafik, buna eğimi sıfır olan bir grafik diyoruz arkadaşlar. Şimdi konum zaman grafiği verilmişse konum zaman grafiğinin eğimi bize hızı veriyor. O halde bakın şöyle hepsini konum zamanı tamamlamaya çalışayım. Şöyle bu eğimi sabit olan bir yapıya sahip. Eğimi de hızı verdiği için hızın sabit olduğunu söyleriz. Bu eğimi artan bir grafik, eğim artınca eğimi de hızı verdiği için hızın arttığını söyleriz. Eğimi azalan bir grafik, eğim azalıyorsa eğimi de hızı verdiği için hızın azaldığını, eğimi sıfır olduğu için hızın da sıfır olduğunu söyleriz. Yani bakın konumu değişmiyor. Demek ki duruyor. Yani demek ki arkadaşlar bunların eğimleri sabit olduğundan dolayı sabit hızla hareket yapmış olacaklar. O zaman L'nin ivmesi K'nın ivmesinden büyüktür ifadesi yanlış. İvme diye bir faktör söz konusu olmuyor sabit hızla giderken. Onun için cevabımız yalnız iki, B seçeneği doğrudur. Aynı doğrusal yolda hareket eden K ve L hareketlerine ait konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre sıfır T zaman aralığında K ve L hareketleri için yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. bir. T bölü iki anında yan yanadırlar. Bakın grafiğin eğimi sabit olduğundan dolayı tam orta noktaları grafiklerin T bölü ikiye denk gelmiş oluyor. Zaten e, grafiğimiz konum zaman grafiği olduğu için konumlarını belirtiyor. Demek ki T bölü iki anındaki konumları da birbirlerine eşit olmuş oluyor. Mesela buraya iki x diyelim, buraya x diyelim. X'inin konumu da x oldu. Yani birinci yargımız doğru. iki. Yer değiştirmeleri eşittir. Yer değiştirme büyüklükleri eşit arkadaşlar. K'nın yer değiştirmesi bakın iki x'ten sıfıra gelmiş. Eksi yönde iki x kadar yer değiştirmiş. L de sıfırdan başlayıp iki x'e gelmiş. Pozitif yönde iki x kadar yer değiştirmiş. Yer değiştirme vektörel bir büyüklük olduğu için yer değiştirmeleri eşit dersek yanlış. Yer değiştirme büyüklükleri eşit arkadaşlar.
üç. Eşit zaman aralıklarında eşit yol almaktadırlar. Zaten konum zaman grafiğinin eğimi hızı veriyordu. Eğim sabit olduğu için hız sabit, sabit hızla gidiyor. Cisim sabit hızla giderken eşit zaman aralıklarında eşit miktarda yol alıyor ki konumlarındaki artış veya azalışlar eşit zaman aralıklarında eşit miktarda, grafikte de bu gözüküyor. Onun için üçüncü yargımız doğru. Cevap bir ve üç E seçeneği olmalı. Aynı doğrusal yolda hareket eden K ve L hareketlerine ait hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre sıfır T zaman aralığında K ve L hareketleri için yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde sorulmuş. Bakın hızları artı yönde, yani pozitif yönde K hareketlisi sabit hızla gidiyor. Yine L hareketlisi negatif yönde, yani eksi yönde V hızıyla gitmiş oluyor. Buna göre sıfır T zaman aralıklarında diyor bir yer değiştirmeleri eşittir. Arkadaşlar K pozitif yönde yer değiştirmiş. Grafiğin altında kalan alan yer değiştirmeyi veriyor. Yani pozitif yönde X kadar yer değiştirdiğini düşündüğümüzde L hareketi ise negatif yönde yer değiştirmiş. Yer değiştirme vektörel bir büyüklük olduğu için yer değiştirmelerinin büyüklükleri eşittir burada. Yer değiştirmeleri burada zıt yönlü olduğundan dolayı eşittir diyemem. Bir yanlış. Aldıkları yollar eşit. Evet, alınan yol, alınan yol skaler bir büyüklük olduğu için K hareketlisi X kadar, L hareketlisi X kadar yol aldığı için eşit yollar almış, doğru. Birbirlerinden uzaklaşmaktadırlar. Şimdi bakın başlangıçta bu cisimlerin pozisyonları verilmemiş. Tamam, zıt yönde gidiyorlar ama başlangıçta mesela aynı konumda olsalar birisi pozitif yönde K hareketlisi, L hareketlisi negatif yönde olduğu için birbirlerinden uzaklaşır diyebiliriz. Ama K biraz geride olsa, L de biraz ileride olsa arkadaşlar ve zıt yönde gittiklerinden dolayı önce yaklaşıp sonra uzaklaşabilirler. Yani birbirlerinden uzaklaşmaktadır bilgisi kesinlikle doğru olamaz. İhtimal dahilinde olabiliyor ama kesinlikle diyemiyoruz. Onun için burada kesinlikle doğru olan yalnız iki, yani B seçeneği doğrudur. Aynı doğrusal yolda hareket eden K ve L hareketlerine ait konum zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre K ve L hareketlerinin sıfır elli saniye aralığındaki herhangi bir anda arasındaki uzaklık değerlerinden hangilerine eşit olabilir şeklinde sorulmuş. Konum zaman grafiği zaten bize konumunu vermiş oluyor herhangi bir andaki. Onun için bunlar arasındaki uzaklığı bulurken bakın değişik noktalar tayin edeyim. Başlangıcı düşündüğümüz arkadaşlar ilk anda K sıfırıncı Y, L de eksi onuncu metrede olmuş oluyor. Aralarındaki uzaklık on metre, bakın tam da buradaki çizginin uzunluğu kadar. Yine K onuncu metreye geldiğinde L de bakın on beşinci metreye gelmiş oluyor ve aralarındaki uzaklık yirmi beş metre olmuş oluyor. Bu anda aralarındaki uzaklık yirmi beş. Yine arkadaşlar K yirminci metreye geldiğinde L de eksi yirmi olduğu için aralarındaki uzaklık kırk metre olmuş oluyor. O zaman şöyle düşünebiliriz bakın. Demek ki bunlar arasında çizgilen bir çizgi çizdiğimizde bu çizgi aralığında bir uzaklık değerine sahip olmuş oluyor. Başlangıçta bakın on.
Yine burada da on, yani en düşük on değerini almış oluyor. En uzak noktaları bura olduğu için bakın burada da kırk değerini almış oluyor. Yani en düşük aralarındaki uzaklık on metre olacak. En fazla aralarındaki uzaklık kırk metre olmalı. Demek ki arkadaşlar on ile kırk metre aralığında bir değer alabilir. O halde beş metre olamaz. yirmi beş ve otuz beş metre değerlerini alabilir ki bakın burada biraz önce e, aslında bulmuştuk. Bu on beşinci metreye geldiğinde bu onuncu metrede olduğu için şuradayken aralarındaki uzaklık yirmi beş metre olmuş oldu. Bir de otuz beşi bulalım arkadaşlar. otuz beş metrede şurası kırk metre olduğu için biraz ileri gittiğimizde mesela buraya geldiğimizde tam orta noktasına geldiğimizde burası on beşinci metre, burası da yirminci eksi yirminci metre olduğu için aralarındaki uzaklık bu anda yani otuzuncu saniyede arkadaşlar otuz beş metre olabiliyor. Tek tek de böyle bulabilirdik. Cevap iki ve üç yani E seçeneği doğru olmalı deriz. Doğrusal yollarda bulunan K L M N P araçlarına ait hareket grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre K L M N P araçlarından kaç tanesi kesinlikle sabit büyüklükteki bir hızla hareket etmektedir şeklinde sorulmuş. Birinci hareketlimize baktığımızda bir kere arkadaşlar konum zaman grafiğinin eğimi bize hızı veriyor. Eğim birinci grafiğimizde sabit olduğu için cisim sabit hızla hareket yapmış bir olur. İkincisine baktığımızda hız zaman grafiği veriliyor. Hız zaman grafiğinde zaten hızının nasıl değiştiğini gözlemliyoruz. Bakın hızı sürekli artmış. E bu sabit hızla hareket mi? Yanlış. Değil. İvmeye baktığımızda arkadaşlar ivme birim zamandaki hız değişimidir. Hızı değişen bir hareket var. Çünkü bir ivme söz konusu burada. O halde sabit büyüklükteki hızla giderken nesnenin ivmeleri sıfırdır. Onun için burada arkadaşlar sabit hızla hareket yapmış diyemeyiz. Yine N'ye baktığımızda N'de ivmesi sıfır. İvmenin sıfır olması arkadaşlar hızının değişmemesi demek. Hız iki türlü değişmez. Bir, cisim duruyorken durmaya devam ederse ivmesi sıfır olur, hızı değişmez. Yine arkadaşlar sabit hızla giderken de mesela elli ile gidiyor, ivmesi sıfırdır. Sabit hızla gitmiş olur. Onun için burada bakın kesinlikle ifadesi bunun için kullanılmış. Sabit büyüklükteki bir hızla hareket etmektedir diyemem buradaki N hareketlisine. Çünkü duruyor da olabilir. Ondan dolayı da burada kesinlik söyleyemem arkadaşlar. Konum zaman grafiği verilmiş ve cisim ne yapıyor arkadaşlar? Bakın konumu değişmiyor. Yani bu ne demek? Durması. yüzüncü metrede hala zaman geçtikçe yüzüncü metrede olduğu için burada duran bir cisimden bahsediyoruz. O zaman bu da olmaz. Onun için arkadaşlar sabit hızla hareket yapan, kesinlikle sabit hızla hareket yapan birinci grafiğimiz yani K hareketlimiz olmuş oldu. N hareketlisinin iki türlü e, durumu söz konusu olduğu için onun için kesinlikle sabit hızla hareket yapamaz, e, yapar diyemem. Onun için cevabımız yalnız bir tanesi bunu yapmış olur. Cevap A seçeneği doğrudur.
Aynı doğrusal yolda bulunan K L M hareketlerine ait konum zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre sıfır T zaman aralığında K L M hareketleri ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır şeklinde sorulmuş. bir. K ile L hareketleri birbirlerine önce yaklaşmakta sonra birbirlerinden uzaklaşmakta. Zaten grafiğimiz konum zaman grafiği arkadaşlar. Konumlarını belirtiyor. O halde cisimler ilk aralıkta yani şuraya kadar birbirlerine yaklaşırken bundan sonra uzaklaşıyor. Birincisi doğru. L hareketlisi önce K hareketlisine sonra M hareketlisi ile yan yana gelmiştir. Burada L hareketlisine bakalım arkadaşlar. L hareketlisi bakın şu anda K hareketlisiyle yan yana. Şu anda da arkadaşlar M hareketlisiyle yan yana. Bu da doğru. K L M hareketlerinin hızları sabittir. Arkadaşlar konum zaman grafiğinin eğimi hızı veriyor. Eğimi sabit olan grafikler çizildiği için hepsinin hızı sabittir. Bu da doğru. K ile L hareketlerinin hızları birbirlerine eşittir. Grafiğin eğimine bakacağız. K'nın e, x konumundan üç x konumuna geldiğini yani iki x kadar yer değiştirdiğini biliyoruz. Ne kadar sürede? T sürede. O zaman K hareketlisinin hızı bakın iki x bölü T'dir. Tabi pozitif yönde. L hareketlisine baktığımızda L hareketlisi de bakın iki x konumundan sıfıra gelmiş. Yani yer değiştirmesi eksi yönde iki x kadar T sürede gerçekleştiği için K'nın hız büyüklüğü L'nin hız büyüklüğüne eşit ama hız vektörel olduğu için K ve L hızları, e, hareketlerin hızları birbirlerine eşittir demiş. Hızları birbirlerine eşit değil, hız büyüklükleri birbirlerine eşit. O zaman bu yanlış. Vektör kavramlarında özellikle bir tık daha bekleyelim. Ona dikkat edelim arkadaşlar. Buradan genelde avlamaya çalışıyorlar bize. Yön kavramı varsa o yön kavramı mutlaka düşüneceğiz. K ile M hareketlerinin hızları birbirlerine eşittir. K ile M'ye bakın arkadaşlar. K artı yönde iki x kadar yer değiştirmişti ve T sürede. Şimdi M hareketlimizde bakın eksi x'ten artı x'e iki x kadar yer değiştiriyor. M hareketlimizde yine artı yönde yani pozitif yönde T sürede. O halde K ve M'lerin hem hızlarının büyüklükleri hem de yönleri aynı olduğu için eşittir diyeceğiz. O halde hızları birbirlerine eşittir. Bu da doğru. Yanlış sorulduğu için cevap D seçeneği olmalı.